Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel tığ işi bir örgü modeli hazırladım. Bunun için üç numara bir tığ kullanıyorum. bir nokta yedi mil ve bebe yünü kullanacağım. Şu şekilde başlayalım hemen. İlk önce sabitliyoruz. Sabitledikten sonra e, öreceğimiz modele göre zincir çekimimizi yapıyoruz. Bu modelde zincir sayısı vermeyeceğim. Ee, örmek istediğiniz bebek battaniyesi boyutuna göre zincirlerinizi çekebilirsiniz, yeleklerinizi çekebilirsiniz o şekilde. Şimdi ben biraz zincir çekip anlatım için geliyorum. Bu şekilde zincirlerimi çektim. Daha sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İlmeğimi tuttuğum yere batarak üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir tanesi, sonra iki tanesi ve sonra kalan iki tanesi. Zincirle beraber iki tane oldu. Bir sonrakine battım. üç, bir sonrakine battım. dört, bu şekilde. Bir sonrakine batıyorum. beş. beş tane üçlü trabzan yaptık bu şekilde zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Hemen burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört. üç zincir atladım. Dördüncüye batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlmeğimi aldım. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncü zincire batıyorum ve sırayla beş tane yine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıra sonuna kadar bu mantıkla ilerliyoruz. Bu şekilde tamamladım. Şimdi çeviriyorum. Çevirdikten sonra birinci zincirin tepesine batarak sık iğne yapıyorum. bir, ikinciye battım. iki, üçüncüye battım. üç, dördüncüye batıyorum ve beş. beş tane sık iğne yaptık. İlmeğimi alıyorum. Birinci kutucuk değil, ikinci kutucuğa batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum bu sefer. Birazcık boyunu uzatarak iki defa da çektiğim ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi aldım. Birinci kutucuğa batarak şu şekilde şöyle ilk başta e, buraya dikkat edin. E, dip kısmı batacağız. Sırayla batırarsanız daha güzel durur modeliniz. Hemen şurada bakın en dibe batıp ilmeğimi şöyle alıyorum. Birazcık boyunu uzatıp iki trabzan yapıyorum yine. Önce ikisi, sonra ikisi. Bu şekilde dört tane yapacağız yine. Şöyle yaptıktan sonra birazcık yukarı çekebilirsiniz. iki, üç ve dört. Evet, bakın bu şekilde ön tarafı da bu şekilde birazcık böyle sırayla yaptığınız zaman çok güzel duruyor model, gördüğünüz gibi. Şimdi hemen beş tane trabzanım vardı. beş tane trabzanın tepesine batarak sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir çekmeden birinci kutu değil ikinci kutuya batarak yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. İpimi aldım. Yine birinci kutuya batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen kenardaki trabzanlarımı sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi kenardaki trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde iki tane ilmeğim kalıyor. Hemen diğer rengimize geçiş yapıyoruz.
Beyaz ipimi aldım. Şöyle bakın, pembe ipimi arkaya doğru atıyorum ve beyaz ipimi geçiriyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Çevirdikten sonra bu kalan ipimi araya alarak ikinci zinciri yaptım. Şimdi diğer araya alıyorum. üç, diğer araya alıyorum. dört. Bu şekilde bunu da kaybetmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Yalnız şu ipimize dikkat edelim. Tekrar yapacağım, ön tarafa gelmesin diye. Şuradan geçişimizi yaparken şöyle tutalım ki arka tarafta kalsın bu ipimiz. Biraz sıkıştıralım. Bu şekilde tekrar zincirimizi aramıza alıyoruz, ipimizi. iki, üç ve dört. Şimdi bu birinci e, zincirimiz köşe olmuş oluyor. Hemen ikinci trabzanın, yani üzerindeki sık iğneye batarak yine üçlü trabzan şeklinde beş tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. üç, dört ve beş. Evet. beş tane üçlü trabzanımızı yaptık. üç zincir çekiyoruz. Bu tepede bir zincir çektiğimiz yer vardı. Şu arada gördüğünüz gibi. Hemen o kısma batıyoruz. Ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, bu şekilde bakın. üç zincir çekiyoruz. Ve arada bakın zincir çektiğimiz yer var, gördüğünüz gibi bir boşluk. Oraya batarak sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip tekrar trabzanlarımızın tepesine, yani sık iğnemizin tepesine batarak beş tane üçlü trabzan yapıyoruz.
Evet, köşeye de batıyorum. Ve böylelikle ikinci modelimizin hazırlık çalışmasını yaptık. Şimdi çeviriyoruz ve birinci trabzana batarak sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen bu şekilde geçişimizi yaptık. İlmeğimi alıyorum. Birinci kutucuk değil, ikinci kutucuğa batarak hemen dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi alıyorum. Hemen ilk kutucuğa batarak yine ilmeklerimi bu şekilde ararak dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen trabzanlarımın tepesine batarak sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra ilmeğimi alıyorum. Hemen birinci kutucuk değil ikinci kutucuğa batarak yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir, ilmeğimi aldım. Hemen ilk kutucuğa batarak yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, üst üste gelmemesine dikkat edelim. Ve dört. Hemen sık iğnelerimi yapıyorum tekrardan. bir, iki, üç, dört. Hemen zincire batıyorum. Ama iki tane kalıyor. Diğer rengim olan pembeye geçiyorum. Evet, modelimiz bu şekilde bakın ilerliyor. Sizlere büyümüş halinde göstereceğim. Gerçekten e, çok güzel duran bir model. Pembe ve e, beyazla da çok güzel durdum. Bir sırada e, geçişlerde trabzan yapıyoruz başlarda. Diğer sırada sık iğne yapıyoruz bu trabzanların tepesine. Birinci kutucuğa değil ikinci kutucuğa dört tane trabzan yapıyoruz. Diğer kutucuğa da çaprazlama yapıyoruz ve çok güzel bir örgü modeli oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere büyümüş halini göstereyim. Evet, modelimizin büyük hali bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel ve çok şık duran bir bebek battaniyesi modeli. Yeleklerinizde de kullanabilirsiniz. Angora tarzı ince iplerde oldukça şık duracak bir örgü modeli. Umarım sizler de beğenir ve benimle beraber bu örgü modelini yaparsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların alt kısmında küçük de olsa bir emoji bırakırsanız eğer daha çok kitleye ulaşmış olur videom. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen bu desteklerinizi esirgemeyin benden. Bir başka videoda görüşmek üzere. Örgüyle kalın, sevgiyle kalın.